Bakalım mı? Yalnız kapısını kırmışlar. Girmek ister misin içeriye?
Evet.
Sen gir içeriye bak.
Fare var, fare.
Nerede fare var? Bekle bekle. Tenge tenge nerede acaba? Masal elektrikleri açsana oradan.
Açmalıyım.
Elektrik fişlerini de kapatmışlar. Tenge tenge nerede acaba?
Ne yazmışlar buraya bakalım.
Masal tenge tengeyi bulalım. Önemli olan o bizim için.
Ma. Ta. Bak. Ma.
Sal. Evet.
Le.
Masal.
Masalı le.
Sen de burada bir bulmaca var.
Na.
Bak burada bir bulmaca var.
Ana.
Bu bulmacayı bulmamız lazım. Bizim de tengeyi bulmamız lazım.
Anahtar bulacağız galiba.
Anahtar bulacağız. Evin içine geliyorum ben de. Anahtarı bulalım. Tenge tengeyi kurtaralım. Ama evin içi tamamen dağılmış. Neyin anahtarını bulacağız?
Şurayı nasıl açacağız? Bu çok iğrenç.
Dur bekle geliyorum. Dur geldim.
Kötü. İlk önce bunun eline bakalım ya.
Tenge tenge ne? Bence tenge tengeyi bulalım.
Lehlek ölmüş gibi.
Allah kaç.
Allah Allah Allah.
Kaç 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 kaç. Ses duydum. Sen duydun mu sesi?
Duydum.
Ha?
Ne duydum?
Gelmiş olabilir mi tenge tenge?
Bilmiyorum. Ya şuraya bakalım sana.
O şuraya bakın arkadaşlar. Masal nasıl bir yere geldik? Masal sana bir şey buldum. Şimdi nasıl bulacağız biliyor musun? Bak sesi geliyor tengenin. Gördün mü?
Bir de burada fotoğraf çekelim.
Tamam çekelim. Sesi geliyor tengenin. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ses şuradan geliyor gibi.
Oradan ben sana bir şey söyleyeyim mi Masal?
Ya belki Labubu'nu kilitlemiş olmasın?
Ben şunun üstüne seni kaldırayım.
Labubu'nu kilitlemiş olmasın? Almış.
Olabilir. Bak ben sana... Yalnız var ya kargalar bile burada çok uçuşuyorlar ya. Bakın arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeyim mi sana? Şunun üstüne çık sen. Ben seni onun üstüne koyayım. Sen etrafı bir gözetle nerede olduğuna bak, olur mu?
Korkuyorum. Oradan dengede duramam.
Nasıl duramazsın?
Ses şuradan duydum. Bakalım bir de.
Oradan mı geliyor ses?
Geldi.
Evin arkasında olmasın? Evin arkasından geliyor. Gel evin arkasına bakalım. Gel gel gel. Geç geç geç. Ses evin arkasından geliyor. Tenge tenge ama çok güzel oynamak. Değil mi? Tam oynamalık müzik değil mi? Oyna bakayım, hareketini yap onun.
Bilmiyorum. Unuttum nasıl yapıldığını.
Masal burada burada burada. Kaç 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 kaç. Kaç. Arkadaşlar bakın bakın. Nasıl dans ediyor Masal? Aa, Masal. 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 Masal nereye saklandın ya? Masal nereye kaçtı sen? Eyvah arkadaşlar Masal yok. Masal tengeden kaçtı. Aa kafa gördüm şurada. Şurada kafa gördüm bir tane. Hani orada mı hala? Kaç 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 kaç. Duvara saklanalım saklanalım. Bu geliyor. Kel yapar bizi valla.
Takip ediyor, takip ediyor.
Koş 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 koş.
Ha, makas almış şimdi.
Kel yapar seni, kelleşirsin.
Makas almış, buraya geliyor.
Gel Masal, ben buraya saklandım. Sen oraya mı saklanacaksın? Aa, Masal düştü yere. Koş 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 koş.
Geliyor arkamda.
Nereye gidiyorsun? Çok uzağa gittin.
Arkamda gel.
Masal nereye gittin? Aha, Masal yine kayboldu. Masal! Masal neredesin? O Masal yine kayboldu. Aha, Masal buradaymış. Yakaladım seni. Masal. Yalnız geldi, tenge geldi yine. Yakalandı. Masal yakaladı. Masal yakaladı ya. Tengeye dönüştü Masal ya. Masalın suratı tengeye dönüştü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu duvarlar da ne işe yarıyor? Böyle duvarlar koymuşlar buraya. Aha! Masal suratın düzeldi. Suratın düzeldi.
Her geldiğimde değişiyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Evet, bu duvarların hepsi sihirli.
Buna olur, ayağım batıyor.
Batıyor mu? Sihirli demek ki bu duvarların hepsi. Masal o zaman şöyle yapalım mı? İlk duvardan dön bakalım neye dönüşeceksin. Bu duvardan arkasından dön. Hayır, ondan değil, bundan sırayla dönelim. Bundan dön ilk önce. Bakalım neye dönüşeceksin. Dön arkasından. Arkadaşlar arkasından döndüğü zaman duvarın Masal bir şeye dönüşüp geri geliyor. Masal. Masal.
Baba.
Masal.
Ne oldu?
Masal. Ne oldu sana böyle?
Korkuyorum. Bilmiyorum, bir şey dönüştüm.
Yine Masal.
Lavaboya dönüştüm.
Bir daha dönsene etrafından. Dur döndür. Git dön etrafından. Ay üstüme de geliyor.
Tamam.
Korkunçsun Masal. Korkunç da duruyorsun ya.
Evet.
Masal çok korkunç da duruyorsun. Git böyle dön, beni korkutma babacığım. Beni korkutuyorsun babam, evet. Buradan dön, arkasından dön gel. Çabuk dön gel, dön gel, dön gel git. Masal düzeldi mi? Aha düzeldin. Masal neye dönüştün öyle ya?
Lavabo yer.
Ya ama güzeldi, rengin de çok ürkütücüydü biliyor musun? Büyüktü bir de. Buradan dön bakalım, buradan neye dönüşeceksin? Aa tersten açtı. Hey, hayır bozuldu. Fermuarı bozuldu. Fermuar labubunun içine girince bu mont tabii ki patladı. Neyse bunun etrafından dön, neye dönüşeceğim bakalım.
Ben şişman oldum.
Bir daha patlamasın. Evet, labubunun içine girince şişmanladın. Buradan dön.
Şu ağaca bakalım, ağaç azıcık parlıyor gibi.
Ağacın etrafından dön bakalım neye dönüşeceksin. Burası çok sihirli bir yere geldik. Şunun etrafından dönsene. Dön bakayım onun etrafından, arkasından dön gel. Dön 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 dön. Masal masal masal. Bu sefer de neye dönüştün? Bu ne ya? Git ters dön. Ters dön etrafından şunu. Ters dön. Masal masal masal. Oh be düzeldi. Şu ağaca dönüştün ya. Ağacı. Sen şunun etrafından dönsene bir kere. He? Dokun. Ha, sihirli ağaç bir şey yapmadı ama. Şunun etrafından döner misin bir kere? Dön bakalım oradan neye dön?
Ondan döndük ya, ondan döndük.
Bundan döndük mü? Bundan mı döneceğiz? Hadi bundan dönelim o zaman. Çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun Masal? Buradan arkasından tersten dönüyorsun. Dön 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 dön. Masal, Masal. Şimdi neye dönüştü? Etrafı da dönüştürdün Masal. Masal yanında hemen ışıklar yandı.
Işıklar yandı.
Masal yanında hemen şey var.
Teneke çok büyük.
Bak şuraya bak. Masal yanında hemen şeyler var. Git al bakayım.
Masal. Bence aha, elinde bir şey. Masal ne fırlatma bir şeyler ya. Masal bir şeyler fırlatıyor. Aa, şurada bir şeyler var arkadaşlar. Şunları alalım mı?
Evet.
Şunları alayım ben gidip. Toplayacağım.
Ben de alacağım.
Masal çok güzel oldu.
Ben de gidip alacağım.
Hadi bak. Hepsini topluyorum. Hop ben topladım hepsini.
Ben
Masal sen de topla. Buradakileri topla. Koş koş topla hepsini topla. Topla. Hop hepsini topladık. Masal tekrar geri dön ya. Düzel artık ya. Minecraft olarak kalma. Tamam hadi koş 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 koş. Arkadan dön hemen geliyorum. Masal düzeldi sonunda.
sonra bir her yere bakalım mı?
Işıklar yandı her yerde. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Skuterımızı buraya alalım mı? Skuterı buraya alalım. Mike şunu da deneyelim. Şundan neye dönüşeceksin? Sonra aşağıya doğru gidelim bakalım aşağıda neler var.
Çok tehlikeli gözüküyor baksana. Şu an yoruldum koşmaktan.
Çok çok mu tehlikeli görünüyor? Ben son bir onu deneyelim o zaman. Gidelim gezmeye.
Hadi gece bakalım neler var. Parka gidelim.
Neler var?
Sen gittiğimiz bir tane park vardı ama oraya yeni bir şeyler yapmışlar. Ama orayı biz görmedik.
Oraya mı gidelim?
Ay, orası çok ürkütücü ama gene bakalım.
Hadi geç bunun etrafından dön bakalım burası nereye dönüşecek. Masal dönüyor yine etrafından. Arkadaşlar. Masal. Masal neye dönüştün böyle sen? Masal seveyim mi seni biraz? Masal. Dinozora dönüştü Masal arkadaşlar. Ay. Ay çok tatlı olmuşsun Masal. Ay ısırma. Isırma elimi ya. Şuna bak. Masal şu arkadan tekrar dönüp geri gelir misin?
Tamam.
Ay çok tatlı oldu. Hadi git arkadan dönüp geri gel. Hadi. Git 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 buradan git git git. Git. Gitti mi Masal neredesin? Aa Masal düzeldi sonunda ya. Masal buranın, evet bu parkın çok sihirli olduğunu gördüm. Bu parkta daha sihirli neler var? Ne?
Bakalım şurası çok güzel.
Hadi oraya da bakalım arkadaşlar. Şimdi oraya gidiyoruz. Aa buradan alalım makinemizi alalım. Sihirli parkta harika şeyler var. Buraya geldiğinde tüm arkadaşlarım bunları denesin değil mi? Bunun etrafında dönerseniz hangisinde neye dönüşüyordu? Masal dondu. Kızım. Ay korktum. Kız niye numara yapıyor bana? Çok korktum ya. Onu yakalayabilir misin fareyi? Bak bak bak. Gel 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 buradan gel.
Bakın.
Gel. Arkadaşlar bak tam şurada köşede Masal'ın faresi var. Masal ona bayıldı. Aha bir şey yiyor Masal dur. Ne yiyor? Dur ses çıkarma. Aha kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Ay ne güzel kaçıyor. Ay nereye kaçtı o, yakalayalım. Ay, ay, ay kaçtı. Ha gitti. Ya kız buraya.
Kızım, benim kızım. Allah içine nasıl kızım.
Altına girdi gördün mü? Altında yer yapmış, onun altına girdi. Bunun içine girmek ister misin?
İçine girmek ister misin? He?
Bak şuraya bakalım, şurası bence. Bakın şimdi.
Arkadaşlar. Aa, üfle. Oo, her yere şey yaptı.
Hadi gel şuraya gel. Ben orada insanlar oynuyor ben.
Masal.
Nerede?
Ne yiyordu o? Onun altına gitti. Ne?
Nereye?
Bekle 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 geliyorum. Masal. Nereye geldin?
Demin giremedim.
Masal dev gibi burası. Bir şey söyleyeceğim sana. O, O, A, B, C, D. Masal, sana bir şey söyleyeceğim. Ha. Öyle kayıp çıkabilir misin? Kay çık. En tepeye kadar çıkamaz mısın?
Çıkarım, şuraya çıkarım.
Çık, hadi çık.
Ha, çıkamam.
Çıkamıyorsun.
Şuraya bas.
<laughs> Masal, şuradaki yerlere girebilir misin?
Ne?
Şuradaki yerlere.
Bakalım. Ama çok korkutucu.
Bence çok ürkütücü orası. Yalnız Masal'la geldiğimiz yerler şu anda çok ürkütücü yerlere geldik Masal'da, değil mi?
Ha ha ha. Yılan.
Yılan, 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 kaç kaç kaç. Yılan değil mi o?
Yılan değil.
Ya beni niye kandırıyorsun sen ya?
Yılanmış gerçekten.
Gerçekten yılan mıymış?
Gerçekten. Yılan değil mi?
Masal. Dev gibi yılan. Gel bak, gel, ölmüş.
Gerçekten mi?
Ölmüş, evet, gel. Masal şimdi çok korkacak. Masal ölmüş bak. Gel bak. Dokunamazsın, gel gel. Gel. Gör gel.
Bu da yılan olur mu?
Gel.
Baba!
<laughs> Masal çok korktu. Masal plastikti o. Masal çok korktu Masal. Ne oldu? Ne oldu?
Ben yılandan korkuyorum.
Yılan değildi ki o, plastikti. <laughs> Masal çok korktu.
Baba!
Ha gel buradan skuter alıp gidelim. Sen kal o zaman, ben geliyorum parka.